Çöp. Çöp. Cam kırıkları. Bu da bugün bulduğumuz, yani geçen hafta toparladıklarımız falan ayrı. Aynı şekilde orada da çöpler.
Ya.
Eşimle birlikte hem deniz kabuğu topluyoruz hem de çöpleri topluyoruz. Vatandaşlık görevimizi yapmaya çalışıyoruz. Hem de sahilimizin güzel olup yazın bu sahilde ayaklarımız kesilmeden dolaşabilmek istiyoruz. Hem gezmiş oluyoruz hem de vatandaşlık görevi olarak görüyoruz biz bunu. Hem çöpümüzü toparlıyoruz. Birkaç deniz kabuğu alıyoruz. Bunların iyisi can sağlığı. Avsallar'da yaşıyoruz ve Avsallar'ın güzel olması hepimiz için önemli, hepimiz için değerli. Balıkçı kardeşlerimizden ricamız misinalarına, iğnelerin ucundaki, oltaların ucundaki iğnelerine sahip çıkmaları, tekrar almaları. Denizin balığa zararı olmuyor, yararı olmuyor yok onun. Dikkat etmeleri lütfen. Unutuyorlar, toplamayı unutuyorlar ama misinalarını almayı unutuyorlar ama iğnelerini uçlarını almayı unutuyorlar. Sonuçta bu deniz hepimizin.